Hayatı kaçırmak hakkında konuşmak istiyorum. Merhaba, bugünkü podcast'imize hoş geldiniz. Bugün konuşmak istediğim konu bir tık daha hayatı kaçırmak üzerine. Sanki kendim için burada hayatı kaçırıyor gibi hissediyorum. Hani kimse diyor ya burada kaçırdığınız bir hayat yok. Hayır var. Mesela şu telefonu. Bu ne? Apple değil mi? Apple olması bunun Apple olduğu anlamına gelmiyor. Millet bu Apple almak için Apple almıyor mesela. Bu Apple'ı ben daha önce, daha çocuk yaşta 17 yaşında alabilirdim. Ama 25 yaşında alabildim. Neden? Param bu yaşında yetti. Bazen insan artık iyice sinir olmaya başlıyor. Hani istediklerini yapamıyorsun. Bir şey yapamıyorsun. Bu telefon, sorun telefon değil arkadaşlar. Sorun statüdür. Siz mesela araba alırsınız, Mercedes alırsınız, 1 milyonluk araba, bu bir statüdür. Bunu almak için almazsınız. Toplumda yer edinmek için alırsınız. Kimse bunları, arabaları sevdiğinden almaz. Toplumda yer edinmek için alır. Mesela ben Japonya'ya gitmek istiyordum. Giremedim. Orada club'a falan girmek istiyordum. Giremedim. Tam kendimi çok kötü hissediyorum. Hani isteklerimi gerçekleştiremedim. Wing Chun yapmak istiyordum. İşte Çin'e gidip böyle Çin'de Wing Chun yapmak istiyordum. Para olmayınca o da olmadı. Ya sanki parasız olmak, yani hayallerim diyeyim o zaman daha mantıklı olacak. Hani istediklerimi yapamıyorsun. Bir şeyler istiyorsun, düşünüyorsun hani şunu yapayım, bunu yapayım. Olmuyor. Neden? Sebeplerinden bir tanesi şu. Maddiyat olmadıktan sonra hiçbir şey değişmiyor. Yani siz isteyin. Bunu istiyorum, bunu istiyorum. Ama istemeniz bir şey değiştirmiyor. Yani her şeyi isteyebilirsiniz. Onu da isteyebilirsin, bunu da isteyebilirsin. İstenç bitmez. Hani arzu hiçbir şekilde bitmez. Hani arzular sınırsız ama en azından hani bir bara gitmek çok lüks kaçıyor. İnsanın en büyük koyan şey şu, Japonya çok da önemli değil benim için. Dediğim gibi arkadaşlar, ben Japonya'nın çok da bana ne Japonya'dan. Ama Japonya'nın vaat edebildiği o gece hayatını tabii ki de insan istiyor. Burada şunu soruyor, yani böyle YouTube konuşmalarına bakıyoruz. Biraz daha anasını satayım. Yani sanki böyle bir şey istiyorsun ya, böyle düzgün bir tonda söylemen gerekiyor. Yavaş yavaş yaşlanıyorum mesela ben. Yani savaş var. Filistin'de savaş var. Filistin'de insanlar ölüyor ve ben hala gece hayatını mı düşünüyorsun diye sorun olabilir. Şunu söyleyeyim, ben Filistin'de de olsaydım. Ben Filistin'de ölseydim muhtemelen kimse gıgını çıkarmayacaktı. Herkes eğlenmeye devam edecekti. En azından ben hızlı bir şekilde ölüme ulaşmış olacaktım. Burada şunu anlatmak istiyorum. Ben bir şeyler istiyorum. Ama istemem yetmiyor. Mesela Türkiye'de işçiler var değil mi? İşçi sınıf atlayamıyor. En kötü muameleyi görüyor. Hayat dışarıya çıkıyor. En kötü yerlerde kalıyor. En kötü muamelelerde. Bir mantığı yok gibi geliyor. Hani mantıksa mantık ama bana çok mantıklı gelmiyor.
Mesela bazen düşünüyorum. Hani mantık ne? Neyde mantık arayacağız? Şimdi mesela Japonya'ya gitmek istiyorsun. Eyvallah gidiyorsun ama yapacağın bir iş yok. Dudağımı yaktım mesela. Erkekseniz çok önemi yok arkadaşlar. Bir kadın istediği gibi bir ortama girip bir ortamda bir şeyler yapabilirken bir erkek bunu yapamaz. Erkeğin bir ortama girip bir şeyler yapması için önce bir arabası, iyi bir telefonu, ceketi, üstü, başı, ayakkabısı, birçok aksesuar, bir sürü şey var. Mesela Japonya'ya gidip Japonya'da böyle hani interview yapmak isterdim insanlara. Çok daha mantıklı olurdu ama şu interview yapmak istiyorsun ya mesela. Şu interview yapmak için dövmeler, para. Kulaklık için kulak küpe para. Kolye para. Boyunluk para. Ceket para. Ayakkabı para. Yaşam ücreti para. Yani paranız yoksa yoksunuz arkadaşlar. Niye böyle bir şey oluyor anlamıyorum. Tabii bunu şey demiyorum hani parasız kalın diye değil de hani para yoksa yoksa. Ben buraya video çekiyorum mesela. Yani daha önce hiç kameram yoktu. Mesela bu telefonu daha önce alsaydım belki 5 yıl önce YouTube'a başlayabilirdim. 5 yıl önce video çekebilirdim. Ama yok. Niye? Çünkü sorun telefon gereklilik değil. Bakın bunun kamerası gereklilik. Bir video çekeceksin. DJI Osmo mesela değil mi? Bu gereklilik. Laptop gereklilik. Mikrofon gereklilik. Sesini duyurmak istiyorsan bile bunu alman gerekiyor. Mesela bakıyorum. Bazen kıskanıyorum insanlara, gidiyorlar, geziyor, eğleniyor. Mesela birkaç tane vardı. İsim vermeyeyim. Kız çok iyi böyle baba 4-5 dil biliyor. İşte İngilizce content çekiyor. Ne güzel de yaşıyorlar hayatlarını. Ben ne content'i çeksem ne contentten anlıyorum ne bir şeyler anlıyorum. İşte böyle şey çekiyorum. Hani kendimi çok kötü hissediyorum. İnsan artık böyle şey gibi düşünüyor. Yani sorun sadece şeyde değil. Ülkenin artık. Ben sıkılmaya başladım. Hani direkt fabrika işçisi olsam Japonya daha iyi. Hani sen gidiyorsun, para gelmiyor mesela. Nasıl gideceğim? Para yok, iş yok. Anca böyle izliyorsun. Ya çok Sayaka Murata gibi bir roman yazarı olmayı çok isterdim ya. Ama roman yazacak bir vakit yok. Yani ülke, yani Türkiye'de yaşıyorsanız hani böyle bir vakitiniz yok. Hani boş zaman dediğimiz olay Türkiye'de yok. Hani mesela sanat, bilim üretecek bir zaman Türkiye'de yok arkadaşlar. Yani Türkiye'de yaşamıyor olsaydım muhtemelen sanatla uğraşırdım. Ama Türkiye'de yaşıyorsanız hani yaşadığınız yerde çok fazla efendime söyleyeyim oturayım böyle bilim videosu yapayım, sanat videosu yapayım. Çok olmayacaktır. Hani böyle mantıklı da olmayacaktır. Zaman da olmayacaktır. Mesela zaman var mı? Bilim videosu çekeyim, bilimle uğraşayım. Herkesin buna bir zamanı yok.
Hiç kimsenin buna bir zamanı yok. Yani yediğimiz yemekler zaten kötü. İnsan artık böyle şey yapıyor. Yani yaşıyor muyum, hayatta mı kalıyorum arasındaki farkı soruyor. Ya bana göre biz hayatta kalıyoruz, yaşamıyoruz. Çünkü yaşamak farklı şey, hayatta kalmak farklı şey. Yani yaşamın temelindeki özlükte hani ben bakıyorum, sıkılıyorum hayat. Hani gerçekten sıkılıyorum. Ya bilmiyorum ya. Böyle siyah bir ceket almak istiyordum, ona da para yok. Sıkıntı, parasızlık çok kötü. Yani bir araba sürmüşüm, 25 yaşındayım, daha araba almışlığım yok. Yani ülke ve birey arasındaki fark işte hani bazen gerçekten üzülüyorum. Bir şeyler çalışıyorsunuz ama sonuç yok yani. Hani o öylece çalıştığınızda kalıyorsunuz. Hiçbir şey değişmiyor. Çalışıyorsun. Öyle kalıyorsun işte hani çalışıp kalmak gibi. Ama geçen baktım Instagram'da bir Kazak bir kız vardı. Kız 4 dil biliyordu. Türkçe içerik çekiyordu. Türkiye'de burs almıştı herhalde. Ama içeriklerini Kazakça çekiyordu mesela. Neden? İçeriklerini Rusça çekiyordu pardon. Üst kültür alt kültür arkadaşlar yani. Siz o şekilde yaşıyorsanız üst kültür alt kültür ilişkisinde siz Rusça'ya geçiyorsunuz. Niye Rusça'ya geçiyor mesela? Şu yüzden. Daha iyi diye. Hani mesela Türkçe konuşmuyor, Rusça konuşuyor falan. Ama çoğu hani mesela engellemiş herhalde. Bir şey yazmıştım, engellemiş galiba. Instagram'da da sürekli ya engelliyorum ya bir şey oluyor. Bir gönderi paylaşıyorum. Gönderi sonra engelliyor. Niye? Gönderi paylaşamıyorsun. Bir süre blok. Yani para yoksa hiçbir şey değişmiyor. Yani bakıyorsun, değişen hiçbir şey yok. İnsan sıkılıyor artık. Yani bir içerik üretmek istiyorsun mesela. Hani en güzel şey Japonya'ya gidip içerik üretmek. Neden? Çünkü orada mesela çekeceğin, interview çekeceğin videolar böyle bir yıl sonra, 5 yıl sonra yine izlenmeye devam edecek. Ama böyle sınırsız bir content çekemiyoruz YouTube'da. Yani bunun temel özelliği YouTube'a daha önce başlamak gerekiyor. 5 yıl önce başlamak gerekiyor. Sürekli YouTube'da video konuşuyorsun, çekiyorsun.
Hani anı yakalamak dediğimiz şey yok. Anı ne kadar yakalamaya çalışmak isteseniz de yakalayamıyorsunuz. Ya YouTube kanalı kapanıyor ya bir şey oluyor falan filan filan filan. Onca tonca iş. Kanala bir şey olabiliyor, sonra o olabiliyor. Prodüksiyon yok, destek yok. Ya. Kız arkadaş yok, bir şey yok, para yok. Nasıl yaşam birader? İyice sıkılıyorum hayattan ya. Üniversiteye borç. İnsan iyice sıkılıyor ya. İyice sıkılıyorum ya. Şimdi daha önce de gidebilirdik. Şimdi mesela keşke ben üniversite okumasaydım daha iyi olurdu. Hani daha önce Japonya'ya gitseydim. Gidemiyoruz çünkü enflasyon hiç izin vermiyor. Yani bu enflasyon hiçbir şekilde izin vermiyor. Ben bir yere gitmek, bir şey yapmak istiyorum. Yok. Niye yok? Destek yok. Destek arkamızda yok. Kimse yok. Ben kendi başıma artık böyle ne yapıyorsam yapacağım. Hı. Elimi sürüm var. Yaşayabiliriz. Bazen hayattan sıkılıyorum ya.
Hayattan mahrum gibiyim ya. Hani bir şeyler yaşıyoruz, yapıyoruz. Bir şey yok. YouTube'da takılıyorum, sıkıcı geliyor. Millet plaja gidiyor, eğleniyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Yani içerik çekecektim Japonya'ya gidip onu da yapamadım. Yaşıyor muyum, yaşamıyor muyum? O bile şey. Sıcak gelip gelip duruyor. Hayat çok sıcak. Boş. Yani sıkılıyorum. Bir şey yapasım gelmiyor. Hani mis gibi Japon kızlar var. Nasıl satayım, fıstık gibi ince zarif. Gidemiyoruz işte. Gidemiyorum. Hayatta bir şey yapamıyorum. Başaramıyorum gibi geliyor. Hani bir şeyler yapmak, başarmak istiyorum. Yok. Yani hayatta hiçbir şey yapamıyor gibiyim. Bir şey başaramamış, bir şey başarmak istiyor ama yapamıyor. Sadece öyle yaşıyorum ya. Hani hayatta kalıyor gibi. İnsan bilmiyorum artık ya. İyice sıkılıyorum hayattan. İçerik falan oluşturmak istiyorum. Yok. Community yapacağız. Yok. Ben her şeyi nasıl kendi başıma yapayım ya? Şöyle dil öğrenme videosunu falan yapıyorlar. Bakıyorum. Adam bayağı izleniyor mesela. Şey var. Dil öğrenme videosunu çekmiş yapıyor. Ben hayatı kaçırıyorum. 25 yaşındayım. Yavaş yavaş yaşlanıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Çünkü bu yapamama temel sebebim şu. Yani çevre yok. Şimdi çevrenizin olmayışı böyle geliyor. Yani siz bir şey yapmak istiyorsunuz ya. Ağzım yandı, dudağım yandı. Şey yapamıyorum. Bir de pasaport, Türk pasaportu. Ha. İnsanın yalnız olması çok kötü ya.
İnsanlar takılıyor. Biz izliyoruz.
Peki Mehmet Bey merhabalar. Şimdi ben şimdi bunlara sizin yaptığınız gibi yapıyorum. Online'da katılıp katılmayacaklarını bilmiyorum. İmza attırıyorum çocuklara.
Millet giriyor, biz takılıyor. Millet biz bakıyoruz, izliyoruz.
Ya bizimki çok önemli değil mi o zaman? Ama o zaman hani şey istediniz ya bizden 7'ye şimdi tekrar.
Neyi takılıyorlar ya? Millet geziyor, eğleniyor, hayatını yaşıyor. Biz sadece burada şey gibi duruyoruz.
Tamam, o zaman gerek yok. Tamam.
Yani hiçbir şey yapamıyoruz.
Tamam. Tamam, bir soru daha soruyorum. Çocuklar kimse anlamış, kimse anlamamış. Eğitim diyor, okula gitmemize gerek yok demişler. Doğru mudur?
Yok Almanya'ya gitmek istiyorum, yok. Bir şey istiyoruz, yok. Yani ben bile sıkıldım artık hani Türkiye'deki şeyden, baskıdan. Baskıdan sıkılmazsın, bir şey değiştirmiyor. Hani 5 yıl önce de gidebilirdik, 10 yıl önce de, 18 yaşında da gidebilirdim. Ama hiçbir zaman bir maddi gücüm yoktu. Çünkü arkamda kimse yoktu. Bakıyorum ya, bir şey soracağım. Ben niye böyle geldim o zaman? Ben niye bu aileyi seçtim? İşte hayır, ailenizin kötü olması yetmiyor. Bir de Türkiye'de doğuyorsunuz. Hani hadi aileniz kötüdür, anlaşılabilir. Ama durumu toparlayacak bir durumunuz yok. Yani bakıyorsun, gidiyorsun bir yere. Yani bir haftada kazanılacak parayı biz bir yılda kazanıyoruz. Hiçbir yere gidemiyoruz. Ya sorun Türkiye'de değil, sorun bu kadar enflasyonla sınıf değiştirme yok, para kazanma yok. Kazandığınız para bir şeye yetmiyor. Hani ne kadar isteseniz de bir şey değişmiyor arkadaşlar.
Hiç böyle ben çok yaptım bunları, hiç böyle otomatik kendi kendine İş yapmıyor yani.
Yani sınıf değişimi yok. Sürekli bulunduğunuz yerdesiniz. Hani efendime söyleyeyim,
Ya uzayda mı yaşıyor bunlar ya? Allah Allah.
bir şeyler yapmak istiyorsunuz, yapamıyorsunuz. Sanki hiçbir şey yapamıyor gibiyim ya.
Hı hı.
Daha kötü hissediyorum. Hani şey gibi düşünün, oturup konuşma işini yapmak için bile YouTube'a video çekmek için şu DJI dediğimiz bu video kamerayı bile alamıyor insanlar. Kendini göstermek için o telefonu alman lazım. Tabii telefonu aldın, telefonu hesaplayalım. Gereklilik tamam mı? Telefon bir gereklilik. Hadi Apple aldın 33 bin TL, 32 bin TL. Bu DJI'yi aldın. Bu ne kadar? Şu an 40 bin TL ya. 100 bin TL senin hayatta şu iki eşyayı alman zorunda. Mesela kamera alamadım hiç böyle. 17 yaşında kamera yok. Anca 25 yaşında kamera alabiliyorsunuz. Kamera dediğimiz şey önemli, gereklilik. Telefon gereklilik, üst baş gereklilik. Şimdi laptop gereklilik, bu üç şey gereklilik ama çalışsanız bile asgari ücret 20 bin TL. Yemek, su, doğal, bunları saymıyorum bile. Hı. Bu adama ne para kalsın da bu adam telefon alsın, kamera alsın, bara gitsin, eğlensin. Bu adam yaşadığına şükrediyor ve biz bunu normalleştiriyoruz. Biz insanlarımıza değer vermiyoruz. Bu insanlar sağlıklı beslense, Türkiye'deki insanlar sağlıklı beslense en güzel insanlar Türkiye'den çıkar. Sadece Türkiye'dekilerin sorunu sağlıklı gıdalar yememek. Yani Türkiye'deki insanlar çok güzel aslında. Hani kızlar güzel, şey yok ama ben bile Filipin'e gitmek istiyorum. Neden? Buraya kızlar artık böyle şey kendine bakmıyor, tamam mı? Ne spor yapıyor ne bir şey yapıyor. Burada yaşıyorlar işte, biz de burada hayata devam etmeye çalışıyoruz.
Ama bunlar böyle bildiğiniz yönetici değil Mehmet Bey. Bunlar hemen memurdan alıyorlar paraları. Sorumluluk yok yani.
İzlediğiniz için teşekkürler.